Leopoldo Alas. Elveda, Cordera. Seslendiren Akın Altan. Üç kişiydiler. Her zaman üç kişi. Rosa, Pinin ve Cordera. Somonte çayırı, tümsekten aşağı doğru yeşil kadife bir örtü gibi inen eğimli üçgen bir kesitti. Kenarlarından birini, içtekini, Oviedo'dan Fijon'a giden demiryolu kesiyordu. Oraya bir işgal bayrağı gibi yerleştirilmiş bir telgraf direği, beyaz fincanları ve sağdan sola uzanan telleriyle Rosa ve Pinin için hakkında hiçbir şey bilmedikleri uzak, gizemli, korku dolu sonsuz dünyayı temsil ediyordu. Pinin epey sonra günlerce direğin sakin, zararsız ve saf olduğunu ve şüphesiz kuru bir ağaca benzediğini görmenin etkisiyle büyük bir olasılıkla iklime alışmaya çalışan bir ağaç olduğunu düşünüp ona iyice yaklaştı ve sonunda kalasa iyice sarılıp tellerin yakınına kadar tırmandı. Ama hiçbir zaman ona Puao papaz evinde gördüğü fincanları hatırlatan porselenlere dokunmadı. Kutsal gizemi bu kadar yakından görünce birden haklı bir paniğe kapılıyor ve ayakları çimenlere değinceye kadar hızla aşağı kayıyordu. Rosa o kadar cüretkar değildi ama bilinmeyenle daha çok ilgiliydi. Kulağını telgraf direğine dayamaktan mutlu oluyordu. Dakikalarca, neredeyse çeyrek saat, rüzgarın çam ağaçlarının telgraf tellerine değen yapraklarından alıp getirdiği korkunç metalik fısıltıları dinliyordu. Bazen kulağını dayayınca baş döndürücü şarkısıyla yanıp tutuşan diyapozonların sesi kadar yoğun olan bu titreşimler, Rosa için geçip giden kağıtlardı. Tellerle yazılan mektuplardı. Bir yabancının başka bir yabancı ile konuştuğu anlaşılmaz dildi. Ama onun orada, o kadar uzaktakilerin dünyanın öbür ucundakilere söylediklerini anlamak için hiçbir merakı yoktu. Onu niye ilgilendirsindi ki? Onu ilgilendiren şey sesti. Sesin kendisinden kaynaklanıyordu. Çınlamadan ve onun gizeminden. Cordera, arkadaşlarından çok daha aklı başındaydı. Bu yaş olarak çok daha büyük olmasının yanı sıra, modern dünyayla hiçbir ilgisinin olmamasıyla da ilgiliydi. Uzaktan telgraf direğine, sanki onun için gerçekten de böyle olan, ölü, faydasız, sürtünmeye bile yaramayan bir şeymiş gibi bakıyordu. Gün görmüş bir inekti o. Saatlerce oturur, sonra otların tadına bakardı.
Zamanı değerlendirmeyi bilirdi. Yemekten çok düşünürdü. Kendi toprağının sakin ve gri gökyüzünün altında, hayvanların da sahip olduğu ruhunu besleyen biri gibi huzur içinde yaşamanın zevkini çıkarır ve eğer bu bir saygısızlık olmayacağı bilinse, bu saygıdeğer inek hanımın deneyim dolu düşüncelerinin, Horacio'nun düşüncelerini en iyi anlatan en dingin notlarına benzemesinin tümüyle mümkün olduğu söylenebilirdi. Bir babaanne gibi, onu otlatmakla görevli küçük çobanların oyunlarına katılırdı. Eğer yapabilseydi, Rosa ve Pin'in çayıra ona göz kulak olmak için, CORDERA sınırları aşmasın, demir yoluna çıkmasın, komşunun toprağına girmesin diye geldiklerini düşününce gülümserdi. Niye girecekti ki komşunun topraklarına? Niye çıkacaktı demir yoluna? Arada sırada otlamak, çok değil, her gün daha az, boş bir merakla başını kaldırıp zaman yitirmeden, hiç tereddüt etmeden en iyi lokmaları seçmek ve sonra yaşamı etraflıca düşünmek, acı çekmiyor olmanın ve gevşeyip varlığını unutmanın zevkini çıkarmak için kıçının dörtte biri üzerine zevkle oturmak. Onun yapması gereken buydu. Ve tüm diğer tehlikeli maceralar. Artık en son ne zaman rahatının kaçtığını bile hatırlamıyordu. Satu, boğa, çayırlardaki çılgın kaçışmalar. Hepsi çok geride kalmıştı. Bu rahatı sadece tren yolunun açılış denemelerinin yapıldığı günlerde bozulmuştu. CORDERA treni ilk gördüğünde deliye döndü. Somonte'nin en yüksek çitinin üzerinden atladı, en uzak çayırlara kadar koştu. Bu korku, tren yakındaki endekten her göründüğünde, her seferinde hemen hemen aynı şiddette yenilenerek günlerce sürdü. Yavaş yavaş bu zararsız gürültüye alıştı. Onun gelip geçici bir tehlike, sonucu olmayan bir felaket olduğuna ikna olunca, önlemleri sadece ayağa kalkıp, başını dikerek karşıdan korkunç canavara bakmaya kadar indirdi. Sonra sadece bakmakla yetindi. Kalkmadan, hoşnutsuzluk ve güvensizlikle. Sonunda trene bile bakmıyordu. Tren yeniliği, Rosa ve Pin'in de daha hoş ve kalıcı izlenimler bıraktı. Başlangıçta bu onlara çılgınca hareketler, pandomimler yaptırtan, bağırtan çılgınca bir mutluluk, sebepsiz korkularla karışık bir şey, sinirli bir telaşsa da sonradan daha yumuşak, daha sakin, günde birkaç kez yinelenen bir eğlence oldu. Rüzgarın eşlik ettiği bu baş döndürücü hareketi, içinde bu kadar gürültünün yanı sıra bir o kadar da garip, yabancı, çeşit çeşit insan taşıyan, bu kıvrım kıvrım giden kocaman demir yığınını izlemekten duyulan heyecanın bitmesi çok uzun sürdü.
Ama telgraf, tren, tüm bunlar en azından Somonte çayırını çevreleyen bu yalnızlık denizinde boğulan gelip geçici birer olaydılar. Oradan insan yaşamı görülmüyordu. Trenin geçişinden başka dünyanın hiçbir gürültüsü ulaşmıyordu oralara. Sonsuz sabahlarda, bazen güneş ışıklarının altında, böceklerin vızıltısı arasında çocuklar ve inek eve dönmek için öğlenin yaklaşmasını bekliyorlardı. Ve sonra, bitimsiz öğle sonlarının sessiz tatlı hüznünde, akşam oluncaya kadar, akşam yıldızının yukarıdaki sessiz şahitliğiyle yine aynı çayırdaydılar. Orada, yukarıda bulutlar akıp gidiyordu. Kayaların ve ağaçların gölgeleri tümseye ve dereye düşüyordu. Kuşlar uykuya çekilmişlerdi. Mavi gökyüzünün en karanlık yerlerinde bazı yıldızlar ışıldamaya başlamışlardı. Pinin ve Rosa, Anton de Chinta'nın çocukları. Ruhları ciddi ve ağırbaşlı. Doğanın hayallere daldıran tatlı dinginliğiyle yıkanmış bu ikizler, hiçbir zaman çok gürültülü olmayan oyunlarından sonra, bazı öğle sonları tembel bir çıngırağın hoş sesiyle, o muhteşem sessizliğe eşlik eden Cordera'nın yakınlarına oturup saatlerce susarlardı. Bu hareketsiz dinginlikte sevgiler de vardı. İki kardeş birbirlerini ham bir meyvenin yarısı gibi seviyorlardı. Aynı yaşamda birleşmişlerdi. Rosa ve Pinin, onun kendilerinden farklı olduğunu seçebilen o kıt bilinçleriyle Cordera'yı, kocaman, sarılı alalı, ensesi bir kundağa benzeyen yaşlı ineği de seviyorlardı. Cordera bir şaire Ramayana destanını hatırlatırdı. O kutsal ineği. Genişlik olarak onun formundaydı. Tavırlarında da onun seçkin ve ağır hareketlerindeki ağırbaşlı dinginlik vardı. Değeri bilinmemiş bir putun biçimi ve havası. Ama o sahte bir tanrı olmaktansa gerçek bir inek olmaktan mutluydu. Buraya kadar tahmin edilebileceği gibi, Cordera'nın da kendisine göz kulak olmakla görevli ikizleri sevdiği söylenebilir. Bunu çok az gösterirdi. Ama çocuklara oyunlarında yastık, sallanacak yer, tepe ve küçük çobanların hayal edebileceği her şey olarak hizmet ederkenki hoşgörülü sabrı, bu ağır ve düşünceli hayvanın çocuklara olan sevgisini kendiliğinden gösteriyordu. Kötü zamanlarda Pinin ve Rosa, Cordera için en imkansız özeni ve dikkati göstermişlerdi. Somonte çayırı her zaman Anton de Chinta'nın değildi. Bu hediye gerçekten de yeni sayılırdı. Önceki yıllarda Cordera'nın becerebildiği kadarıyla ortak kullanılan verimsiz ve çıplak çayırların yollarını arşınlayarak bu ortak kullanılan yolda ot olarak ne varsa, şansına ne çıkarsa onunla otlanması gerekirdi.
Pinin ve Rosa bu kıtlık günlerinde onu en iyi tepelere, en sakin ve en az bilinen yerlere götürürlerdi. Ve onu bir yolun tehlikeli kıyılarında, kendi yiyeceklerini arayan zavallı hayvanların binbir türlü saldırılarından korurlardı. Açlık günlerinde, ahırda, yere yayacak saman ve mısır sapı iyice azaldığında, ineğin sıcacık sütü de Rosa ve Pinin'e yetmez olmuştu. Cordera'nın bu sıkıntıyı onlar için daha yumuşak hale getirmek için bin türlü hüner göstermesi gerekiyordu. Ve artık tek kârları, buzağının yaşamaya devam etmesi için tümüyle de kaçınılmaz olmayan, sütü zavallı annenin memelerinden çalmaktan ibaret olan çintoslar ve süte ihtiyacı olan doğumun hediyesi yavru arasındaki zorlu savaş başlamışken, doğum ve yavrulama gibi kahramanca zamanlar hakkında ne söylenebilir? Rosa ve Pinin böyle bir çelişkide her zaman Cordera'nın yanındaydılar ve fırsat bulur bulmaz, sürekli inatçılık eden kör ve deliye dönmüş süt danasını gizlice bırakıverirlerdi. Koşarak onu hemen karnının altına yerleştiren annesine sığınmaya giderdi. O zaman anne kafasını dikkatle ve memnuniyetle çevirir ve kendince şöyle derdi: "Bırakın geçsin tüm çocuklar ve süt danaları." Bu anılar, bu bağlar hiç unutulmazdı. Tüm bunların yanında Cordera, dünyanın en acı çeken ineği olarak da en iyi hisseyi almıştı. Herhangi bir arkadaşıyla boyunduruğun altında arabaya koşulduğu da görüldüğünde, dizginlerin emrinde, iradesini bir başkasına teslim etmeyi bilirdi. Saatlerce başını ensesinde eğmiş ve yana çevirmiş, rahatsız bir pozisyonda arkadaşı yerde uyurken onun ayakta nöbet tuttuğu görülürdü. Anton de Çinta, kendi ahırında en azından iki öküzünün olduğu büyülü düşünün imkansızlığından emin olduğunda, bu dünyaya fakir olmak için geldiğini anladı. Sonunda yoksulluk çileleri ve dökülen onca terden ibaret olan bir türlü tasarruftan sonra ilk inek Cordera geldi. Ama orada kaldı. Daha ikincisini alamadan kirayla tuttuğu çiftliğin sahibine borçlarını ödemek için o canları gibi sevdikleri Cordera'yı, çocuklarının sevgilisini pazara götürmek zorunda kaldı. Çinta, Cordera eve geldikten iki yıl sonra ölmüştü. Yataklarıyla ahır arasında yarım bir duvar vardı. Yani adına duvar denilen kestane dallarından ve mısır sapından örülmüş uyduruk bir şey. Çinta, bu fakir ocağın ekonomi perisi, dallardan oluşan bölme duvardaki bir gedikten ineğe bakıp, onu ailenin kurtuluşu olarak göstererek ölmüştü. "Ona dikkat edin, sizin ekmek kapınız o," der gibiydi. Can çekişmekte olan zavallı kadının gözleri, açlıktan ve çalışmaktan bitkin düşüp ölmüştü.
İkizlerin sevgisi Cordera'nın üzerinde yoğunlaştı. Onun kucağında, babanın yerini dolduramayacağı kendine has bir sevecenliği, ahırda ve orada, Somonte'de ineğin sıcaklığı vardı. Tüm bunları Anton kendince belli belirsiz anlıyordu. Bu zorunlu satıştan çocuklara hiç söz etmemesi gerekiyordu. Temmuz ayının bir cumartesi günü, gün ağarınca Anton, boynundaki çandan başka hiçbir şeyi olmayan Cordera'yı önüne katıp, Fihon'a doğru keyifsiz yürümeye koyuldu. Pinin ve Rosa uyuyorlardı. Diğer günler onları tekmeleyerek uyandırması gerekirdi. Babaları onları rahat bıraktı. Uyandıklarında Cordera'yı göremediler. Herhalde baba onu boğaya götürdü. Başka bir şey olamazdı. Pinin ve Rosa, ineğin isteksiz gittiğini düşündüler. Onlar, onun daha fazla çocuk istemediğini sanıyorlardı. Çünkü hepsini doğumdan hemen sonra kaybetmişti. Daha nasıl ve ne zaman olduğunu bile anlamadan. Karanlık bastığında baba ve Cordera avluya girdiler. Üzgün, yorgun ve toz içinde. Baba açıklama yapmadı. Ama çocuklar tehlikeyi fark ettiler. Satmamıştı. Çünkü kimse onun kafasına koyduğu fiyatı vermeye yanaşmamıştı. Kimse onu götürmeye kalkışmasın diye inek için çok fazla istemişti. Şansını denemek için yaklaşanlar da, kendisini korumak için belirlediği bu fiyata yaklaşmaya cüret edenlere meydan okuyan, kin dolu gözlerle bakan bu adama söylenerek uzaklaşıyorlardı. Anton de Çinta, kötü talihe zaman tanıyarak pazarın sonuna kadar Humedal'de kaldı. Benim satmak istemediğimi söyleyemeyecekler, diye düşünüyordu. Cordera'nın ettiği fiyatı bana ödemeyenler onlar. Ve sonunda içini çekerek, mutlu değilse de kesin bir avuntuyla, çevre köylerden gelen pek çok köylünün sürülerle olan ilişkilerindeki deneyimlerine göre kolayca ya da zorlanarak sürdükleri boğaların, öküzlerin, domuzların ve tosunların bağırmaları ve patırtıları arasında Kandas yolu üzerinden tekrar yola koyuldu. Nataoyo'da iki yolun kesiştiği yerde, Çinta'nın gideceği yol hala Cordera'sız kalma tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Bütün gün onun istediğinden biraz eksik bir fiyatı önererek etrafında dönüp duran Karyolu bir köylü, son bir atak yaptı, biraz sarhoştu.
Karyolu çıktı da çıktı. Parasına olan sevgisi ve ineği kendisiyle götürme arzusu arasında gidip gelerek. Anton bir kaya gibiydi. İşi, adımlamayı bırakarak yolun ortasında durup birbirlerinin ellerini sıkmaya kadar vardırdılar. Sonunda para sevgisi ağır bastı. Elli küsür duro aralarına bir uçurum gibi yerleşti, eller bırakıldı, herkes kendi yoluna koyuldu. Anton, evine kadar daha çiçek açmamış hanım elleri ve çiçekli böğürtlenlerle bezeli bir sokaktan yürüdü. Tehlikeyi fark ettikleri o günden beri Pinin ve Rosa hiç sakinleşmediler. Hafta ortası Kahya Anton'un avlusuna geldi. Aynı bölgeden başka bir köylüydü. Pimpirikli, borcunu veremeyen kiracılara karşı acımasız. Anton kendini tutamıyor, dışarı atma tehditleri karşısında kıpkırmızı kesiliyordu. Mal sahibi daha fazla beklemiyordu. Tamam, ineği üç kuruşa elden çıkaracaktı. Bir şerefsiz yüzünden. Ya ödeyecekti ya da sokakta kalacaktı. İlk cumartesi Umedal'da Pinin de babasıylaydı. Pazarın tiranları olan et komisyoncularına korkuyla bakıyordu. Cordera açık artırmada, tam ederine, Kastilyalı birinde kaldı. Sırtına bir damga vuruldu ve Puao'daki ahırına döndü. Artık satılmıştı. Başkasınındı. Çan hüzünle çalıyordu. Arkasından hiç ses çıkarmadan Anton de Çinta ve yumruk gibi gözleriyle Pinin yürüyordu. Rosa satıldığını öğrenince başını tıpkı koşulduğunda olduğu gibi onun okşamaları için eğen Cordera'nın boynuna sarıldı. "Gitti yaşlı inek," diye düşünüyordu, direncini yitirip içine kapanan Anton. Sonuçta bu bir hayvan. Ama çocuklarının ondan başka ne bir anneleri vardı ne de bir yakınları. Somonte yeşilliğinde otlayarak geçen o günler tam bir cenaze sessizliğindeydi. Başına gelenlerden haberi olmayan Cordera, her zamanki gibi Latince sonsuzluk formu altında bir dinleniyor, bir otluyordu. Sanki onu yere yıkacak olan ölümcül darbeden bir dakika önce dinleniyor ve yiyormuş gibi. Ama Rosa ve Pinin çayırın üzerinde serilmiş üzgün üzgün yatıyorlardı. Yapacak bir şey yoktu. Geçen trenlere ve telgraf direklerine kinle bakıyorlardı. Her taraftan onların o kadar uzağında olan o bilinmeyen dünyaydı onların korderasını alıp götüren.
Ayrılık, cuma günü karanlık basarken oldu. Kastilyalı alıcının hayvan için görevlendirdiği bir adam geldi. Adam ve Anton birer kadeh bir şeyler içtiler. CORDERA ahırdan çıkarıldı. Anton şişenin sonunu getirmişti. İyice zevke gelmişti. Cebindeki paranın ağırlığı da canlandırmıştı onu. Karşısındakini şaşırtmak istiyordu. Çok konuşuyordu. İneğin maharetlerini iyice abartıyordu. Diğeri gülümsüyordu. Çünkü Anton'un abartıları gereksizdi. Hayvan helke helke süt verse ne olurdu? Koşulurken sakin, yük taşırken güçlü olsa ne çıkardı? Neye yarardı eğer birkaç gün içinde pirzola ya da başka besleyici lokmalara dönüşecekse? Anton bunu düşünmek istemiyordu. Onu hep canlı, başka bir köylü için çalışırken onun hizmetinde hayal ediyordu. Onu ve çocuklarını unutmuş ama canlı ve mutlu. Pinin ve Rosa, onlar için kendi tutkularının ve Cordera'nın anlamlı bir anısı olan koca bir mısır yığınının üzerine oturup el ele tutuşmuş, dehşet dolu gözlerle düşmana bakıyorlardı. Son anda dostlarının üzerine atladılar. Öpücükler, kucaklaşmalar, hepsi vardı. Ondan ayrılamıyorlardı. Anton birden içkinin etkisinden kurtulup iyice durgunlaştı. Ellerini kavuşturdu ve karanlık ahıra girdi. O saatte çocuklardan ve hiçbir şeye aldırış etmeyen adam ve tanımadığı biriyle isteksizce giden Cordera'dan oluşan hüzünlü grup, yüksek setlerden sokak boyunca uzun bir mesafe böyle devam etti. Sonunda ayrılmaları gerekti. Anton sinirli sinirli evden aykırdı. "Tüh! Tüh! Çocuklar buraya gelin diyorum. Yeter bu kadar zırvalık!" Böyle bağırdı babaları ağlamaklı bir sesle. Gece, hemen hemen eğri olan yüksek çitler yüzünden neredeyse zifiri olan karanlık sokağa inmişti artık. Uzaktan iyice kara görünen Cordera'nın gövdesi kayboldu. Sonra ondan geriye, arada bir duran çanının, sonsuz Ağustos böceklerinin sesleri arasında uzaklaştıkça belirsizleşen tintininden başka bir şey kalmadı. "ELVEDA CORDERA!" diye bağırıyordu Rosa ağlamasını gizlemeye çalışarak. "ELVEDA canım CORDERA! ELVEDA CORDERA!" diye tekrarlıyordu Pinin. Daha sakin değildi. "ELVEDA!" diye cevapladı Çan kendince. Kaderine razı, köydeki Temmuz gecesinin öteki sesleri arasında hüzünlü sızlanmasını yitirerek.
Ertesi gün, her zamanki saatte, sabah erkenden Pinin ve Rosa Somonte çayırına gittiler. O güne kadar hiç böyle bir yalnızlık olmamıştı onlar için. Somonte, korderasız tam bir çöle benziyordu. Birden makine ıslık çalmaya başladı. Önce duman gözüktü, sonra tren. İkiz kardeşler, kapalı bir vagondaki küçük ve yüksek pencerelerden ya da havalandırmalardan, bu küçük deliklerden dalgın dalgın dışarı bakan inek kafalarını fark ettiler. "ELVEDA CORDERA!" diye bağırdı Rosa, arkadaşının yaşlı ineğin orada olduğunu düşünerek. "ELVEDA CORDERA!" diye haykırdı Pinin de aynı düşünceyle. Kastilya yolunda ilerleyen trene yumruklarını göstererek. Ve ağlayarak devam etti. Dünyadaki kalleşlikleri kız kardeşinden daha iyi bilen küçük delikanlı. Onu kasaplara götürüyorlar. Beyefendiler etini yesin diye. Rahipler, göçmenler. ELVEDA CORDERA! ELVEDA CORDERA! Rosa ve Pinin yola nefretle baktılar. Telgrafa, kendi ağız tatları için obur zenginlerin masalarında yemek olsun diye, onların o kadar yalnız, o kadar sevecen ve sessiz arkadaşlarını gasp eden, alıp götüren o düşman dünyanın sembollerine. ELVEDA CORDERA! ELVEDA CORDERA! Uzun yıllar geçti. Pinin bir delikanlı oldu ve kralın hizmetine girdi. Carlist savaş tüm şiddetiyle sürüyordu. Ve hüzünlü bir Ekim öğle sonu, Somonte çayırında Rosa onun tek aşkını, kardeşini taşıyan Fion posta treninin geçmesini bekliyordu. Uzaktan makinenin düdüğü duyuldu. Tren aşağı bayırdan göründü ve bir yıldırım gibi geçti. Rosa, neredeyse trenin tekerlerine değecek biçimde, alabileceğinin üç katı dolu bir vagonda, bağırarak, el sallayarak, bir kralın ve bilmedikleri birçok düşüncenin hizmetinde savaşıp, büyük vatan için yapılan kardeş kavgasında ölmeye gitmelerine izin veren, kendi küçük vatanlarını, kırları, yeri, ağaçları selamlayan zavallı askerlerin arasında bir anlığına gördü onu. Pinin, bedeninin yarısını bir pencereden sarkıtıp kollarını kız kardeşine uzattı. Neredeyse dokundular birbirlerine. Ve Rosa, tekerlerin gürültüsü arasında, kardeşinin çok uzakta kalan, acı bir anıyı hatırlatan, diğerlerinden farklı ağlamaklı haykırışını duyabildi. ELVEDA Rosa! ELVEDA CORDERA! ELVEDA Pinin! Canım Pinin!
Oraya gidiyordu. Diğeri gibi. Yaşlı inek gibi. Dünya onu alıp götürüyordu. Oburlar için, zenginler için inek eti, dünyadaki saçmalıklar için, başkalarının ihtirasları için canının, kardeşinin eti. Birbirine karışan acılar ve düşünceler arasında böyle düşünüyordu. Kestane ağaçlarına, kayalara, ovalara çarpıp geri dönen hüzünlü düdüğüyle uzakta yitip giden treni izleyen zavallı kız kardeş. Ne kadar yalnız kalmıştı. Evet şimdi, şimdi Somonte çayırı tam bir çöldü. Elveda Pinin. Elveda Cordera. Nasıl da nefretle bakıyordu Rosa. Sönmüş karbonlarla lekeli bu yola. Nasıl da öfkeyle bakıyordu telgraf tellerine. Ah, ne iyi yapmıştı Cordera onlara yaklaşmamakla. Dünya oydu bilinmeyen, her şeyi alıp götüren. Ve bunu düşünmeden Rosa, Somonte'nin köşesinde bir sancak gibi duran sabit direğe başını yasladı. Rüzgar, kuru bir çamın içinde kendi metalik şarkısını söylüyordu. Şimdi bunu anlıyordu Rosa. Bu gözyaşlarının, terk edilişin, yalnızlığın, ölümün şarkısıydı. Bu sızlanmaya benzeyen hızlı titreşimlerde, çok uzakta, yolun ilerisinden gelen ağlamaklı bir ses duyduğunu sanıyordu. Elveda Rosa! Elveda Cordera! Son.